Öyle. Anneme soruyorum, anne babam nerede diyorum. Kıçını gösteriyor, bak burada diyor. Nasıl? Yatak odası şenlik mi? O, bu onun gibi bir şey değil mi? Ben onlara bir çözüm buldum. Şey diyorum, of neler neler. Dedi ki e, ben seni tanıyorum. Bir şey demeyeceğim. Sadece günlük hayatta da böyle misin diye bir bakmaya geldim. Şey ya dedi, ben seni dedi hiç sevmiyorum. Orada anladım ben mevzuyu. Ben kesin senin tiplemeni yaptım. O yüzden beni sevmiyorsun değil mi? Ya. Bir aile üyesinin şöyle, annemin şöyle homurdandığını hatırlıyorum. Ee,
Ne diyor?
ee, işte <laughs> babama tuzak o. Babam efendim dediği anda senin böyle yapmadın mı? Senin kardeşim yapmadı mı? Annem mesela biz tartıştığımız zaman mümkün değil asla benim tarafımı tutmuyor. Geri verirse bize diye bu çocuğu. <laughs> Sürekli onun konforunu el üstünde tutmaya çalışıyor canım.
Ya çok iyi.